Önce arka planımızı şöyle yuvarlaya yuvarlaya koyuyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi 7-5'ini bitirdim. Şimdi elimde böyle bir kutu var. Kutuyu kenarlarını katlıyorum. Evet, şu anda ağacımızın vazomuzdaki dalları yerleştirdim. Şimdi sıra çiçeklerde. Şimdi şöyle kesiyoruz. Böyle bir çiçek oldu. Bir tane de bu tarafta çerçeve şöyle. Şöyle Biraz şöyle bir şey seçebilirsiniz. Sarı bir sünger olabilir ya da normal bir hamur olabilir. Şu kenarına yapıştırıcıyı sürüyorum. Ya da kenarları şu şekilde bir çiçek ortaya çıkacak. Şu kenarlarını da şöyle düzenleyelim. Şimdi bir tane daha yapacağız. Bir tane daha yapacağız şimdi. Şimdi çiçeğimizin arka kısmına yapıştırıcımızı sürüyoruz bu şekilde. Boşluklarına gelecek şekilde ne yapıyoruz? Bunu şu şekilde bakın iyice yapıştırıyorum. Evet. Şimdi baktığımızda yapıştı.
Gayet güzel.
Şimdi bu uçlarını tekrar bükebiliriz.
Yumurta kolisinin içinde zaten böyle bir yaprak formu var, dikkat ettiyseniz. Bakın şöyle. Bunların kenarından kesiyorsunuz. Bakın şu şekilde.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şunu da gibi küçük bir yaprak şeklinde yapabilirsiniz.
Bunun için
Bu kısımları kesiyoruz.
sarı bir kağıdım var. Şöyle yapıştırıcımı yine sürüyorum. Ortaya gelecek şekilde yapıştırıp bakın bu şekilde çiçeğimiz oldu. Böyle hepsini aynı boyda yapmayın. Birazcık küçük büyük şekiller olsun. Daha sonra bunları iç içe getirip bir şeyler, bir düzenleme yapacağız. Hadi bakalım.
Evet, yaprakları da yapıştırdım. Sırada ben bunu bir eski kitap kapağına yapmıştım bu çalışmayı. Fakat asacağımız için biraz altın ağır olması gerekiyor. Bunun için de bir karton kutunun kapağını kestim. Şimdi ne yapacağım? Buraya yapıştırıcıyı süreceğim. Ve bunu da böyle yapıştırıp bir dizayn yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Şimdi biz elimdeki şu sarı kağıdı, yumuşak kağıdı şöyle kartona yapıştırdım yani şeyi, çalışmayı. Altına sanki böyle bir masa örtüsü varmış etkisi verip böyle bir resme boyut kazandırabiliriz. Bir asamblaj çalışması, bir üç boyutlu çalışma gibi. Evet. Çalışmamız bitti. İşte bu şekilde kartonun üstte kalan kısmını da kesip böyle bir asacak yer yaptım. Bunu şöyle asabilirsiniz duvarınıza. Çalışmayı beğendiyseniz lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Sanatla kalın. Daha önce yapmış olduğum böyle bir duvar süsü vardı. Bu duvar süsünün üzerine sarı mor tonunda olduğu için çok yakıştı.